Merhabalar değerli arkadaşlar. Askeri Sınav Kitapları YouTube eğitim kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bu videomuzda Türk Silahlı Kuvvetleri İç Hizmet Kanunu ve Yönetmeliği hakkında hazırladığımız çalışma sorularımızı inceleyeceğiz. Bizlere destek olabilmek için videomuzu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı ve görüşlerinizi aktarmayı lütfen unutmayın. Görevin yapılması için taktik ve idari birlikleri kapsayan ve bir kumanda altında toplanan teşkillere ne denir? A. Taktik birlik, B. Karargah, C. Kıta, D. İdari birlik, E. Makam. Cevap C andır arkadaşlar, kıta. Diğer kavramlarımızın tanımları yukarıda sıralanmıştır. Amiri tarafından disiplin yolu ile cezalandırılan bir subay, astsubay ve sivil personel cezasını çektikten itibaren kaç gün sonra cezasını çektiğine amirine bildirir? A. 1 gün sonra, B. 2 gün sonra, C. 3 gün sonra, D. 4 gün sonra, E. 5 gün sonra. Cevap Bursa'dır. İç Hizmet Yönetmeliği 59. maddesinde şu şekilde belirtilmiştir. Disiplin yolu ile cezalandırılan subay, askeri memur, astsubay ve sivil personel cezasını bitirdikten sonra nihayet 48 saat zarfında cezayı veren amir aynı garnizonda ise bunun bir derece astı ile beraber o amirin ve eğer cezayı veren amir aynı garnizon haricinde ve uzakta ise en büyük amire gidip cezasını çektiğini saygıyla bildirir. Eğer cezayı veren kendisinin ilk amiri ise yalnızca gider. Amirler de bir daha bu gibi bir cezaya uğramaması temennisiyle münasip güzel sözler söyler. İç Hizmet Kanunu'na göre karargah ve kurumlarda çalışma süresi en az ne kadardır? A 6 saat, B 7 saat, C 8 saat, D 10 saat, E 12 saat. Cevap Adana'dır. İç Hizmet Kanunu 33. maddesinde belirtildiği üzere en az 6 saattir. Evet arkadaşlar, bu videomuzda Türk Silahlı Kuvvetleri İç Hizmet Kanunu ve Yönetmeliği hakkında hazırladığımız çalışma sorularımızı inceledik. Bizlere destek olabilmek için videomuzu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı ve görüşlerinizi paylaşmayı lütfen unutmayın. Ayrıca askerisinavkitaplari.com adresimizde gireceğiniz sınavlarla ilgili kaynak kitaplarımız bulunmaktadır. Sitemizden kitaplarımızı ziyaret edebilir, sorularınız için bizlerle iletişime geçebilirsiniz. Beni dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. İyi çalışmalar dilerim. Hoşça kalın.